Merhaba, memlekete mi dönüyorsunuz?
Yok, otogar seviyorum ben, ondan geldim. Tabii ki de memlekete dönüyoruz. Öğrenci evinde virüsün geçmesini beklemek buradan Wuhan'a gitmek gibi bir şey. Hatta koronavirüs bizim evden bile çıkmış olabilir. Şaşırma. Geçen gün ekipler bizim evi dezenfekte etmeye geldi. Adamlar iki gün sonra karantinaya alınmış.
Beslenmeye dikkat ediyor musunuz?
Tabii ki ediyoruz canım. Yani uzmanlar uyarmış, dengeli beslenin demiş. Beş öğün makarna yiyorduk, üç öğüne düşürdük. Bir de C vitamini alın demişler mesela. Biz A, B, C, D, E, F, G, H, Z'ye kadar böyle ne bulduysak yiyoruz. Hangisi faydalıysa artık. Alkol virüsü öldürüyor diye arkadaşım yetmişlik rakı almış gelmiş. Ulan dedim bu öyle bir şey değil. Kolonya almamız lazım. E zaten kolonyayla aynı fiyata gelmiş, ondan aldım dedi. Hepimiz elimizi yüzümüzü rakıyla yıkadık.
Üç hafta tatil olduğu söyleniyor.
Evet ama pazartesi başlıyormuş tatil. Ben gittim bugün okula. Ben anlamadım, bu virüs pazartesi mi başlıyor mesaiye? Bugün ilk defa sekiz otuz dersine gittim. Onda da tatil olmuş. Allah'ın işi.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Mahmutlarla buluşacağım aşkım.
Ne yapacaksınız?
Bu gece erkek erkeğe pijama partisi yapalım diyoruz. Son sürat eğlen. Ya aşkım, ismi Mahmut olan biriyle en fazla ne yapabilirim? Okey oynamaya gideceğiz.
Gidemezsin, izin vermiyorum.
Ya beni bir sal artık. Beni bir bırak, özgürlüğüme kavuşayım, kurban olayım. Ağrı Dağ'ın eteğinde uçan güvercin olayım. Türkü olayım dillerde, diğer diğer dolaşayım ya. Kızım sen zaten kafanda kurmuşsun. Evden çıkamıyorum ben ya. İlk insana döndüm, yemin ederim yakında şu duvarlara resim yapacağım, resim. İmdat! Adam tutuyorlar, imdat! Benim haberim olmadan bana ev hapsi mi verdiler? Ayağımda zincir mi var benim? Zincire vurulmuş Prometheus muyum ben? Mecnun muyum ben? Tüm hayatım bu oda kadar mı benim? Mahpus yata yata biter, aldırma gönül. Sabahattin Ali senin yanına versek bu türküyü baştan yazar. Kadıköy mü burası? Buradan çıkış yok mu? Hem ben senden neden izin alıyorum ki? Ya ben özgür bir erkekim ya. Gidiyorum ya, yeter.
Özkan!
Tamam hanım, oturayım ben o zaman şuraya. Bulaşık varsa bulaşık da yık.
Merhaba, koronavirüsü Türkiye'de ne düşünüyorsunuz?
Hak ettik. Zaten finale kadar iyi yarışmıştık. Onca ülkenin arasında birinci olmak güzel tabii. Ama en sonunda bizde de korona çıkmış, duyduk. Umarım hak edene çıkmıştır.
Siz nasıl önlemler alıyorsunuz?
Vallahi ben pek önlem almıyorum. Bana bulaşacağını düşünmüyorum. Mesela önlem için otobüslerde direklere tutunmayın diyor. Ben zaten tutunamıyorum. Boyum kısa. Sevdiklerinizden uzak durun diyorlar. Benim sevdiklerim hiç yakın olmadı zaten. Yani bu virüs kısaları ve yalnızları etkilemez. Ama erkek kardeşim evdeki bilgisayarlara antivirüs programı kurmuş. Ailecek öyle korunuyoruz. Bazıları çok korkmuş. Gelirken yolda gördüm bir abi çelik yelek giymiş. Abi dedim sen ne yapıyorsun böyle? Korona ile savaştayız diyor. Adam koronayı ülke zannetmiş. İnsanlar çıldırmış. Adana'da biri otobüste öksürdü diye adama silah çekmişler. Adam virüsten ölmeyecekse bile dayaktan ölecek.
Siz maske takmıyor musunuz?
Vallahi maskem hazır ama sevmediğim insanları görünce takıyorum. Beni tanımasınlar diye.
Peki virüse söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Korona, bak dalgana koçum. Manyak olursun.
Kanka bir parça da bana verir misin be?
Ben sana sipariş verirken bir şey istiyor musun diye sormadım mı? Sen de yok kanka ben tokum demedin mi? Ben neden her yediğim yemekte sana vergi veriyorum lan? Devlet bitti sen mi başladın? Ben senin yemek badin miyim? Bir doy artık be. Ya göbeğim var diye şikayet ediyorsun ama yemeğe devam ki. Bu yemek yemek değil Oğuz. Bu başka bir şey. Bir insan neden sabahın köründe kahvaltı için bir buçuk İskender yer? Bir insanın canı neden gece serpme kahvaltı çeker? Sen artık yemek yemek değil beyti kebap olmak istiyorsun. İçli köfte künefe olmak istiyorsun sen. Senin yanında ben şişmanladım lan. Senin yediklerinin kokusuyla şuramda gıdığım çıktı benim ya.
Lan alt tarafı bir parça istedik be.
Böyle böyle oluyor zaten Oğuzcuğum. Parçadan bütüne gidiyorsun, bana bir şey kalmıyor. Tüme varımcı mısın sen? Sen yemek yemiyorsun Oğuz. Ömrümü yiyorsun, ömrümü.
Vay be, ödetirim bunu sana ben.
Ödetiyorsun zaten, her şeyi ben ödüyorum.
İntikam soğuk yenen bir yemektir Özkan.
Ya yemediğim bir o kaldı zaten, onu da ye. Tam olsun. Bu ne ya? Bu ne böyle her yer sevgili olmuş, çiçek böcek. Biz hariç herkes mutlu dışarıda. Kanka bak bugün dışarı çıkmak yok, gözünü seveyim. En son ne zaman on dört Şubat kutladık biz? Abi ben hatırlayamıyorum. Neydi? El mi öpüyorduk? Kurban mı kesiyorduk? Biz bu hayatta yalnız bırakılan X miyiz? Eşeğsiz üreyen canlı mıyız biz? Niye yalnızız lan biz? on dört Şubat'ın bize tek yararı sevgililer günü indirimlerinden faydalanmak. Bekarlardan vergi alınacağına niye sevgililerden alınmıyor? Hepsi birbirine hediye alıyor. Hepsi mutlu. Sen de bana hediye alsana. Kıskanıyoruz kardeşim. Olan var, olmayan var. Yemin ederim Hakan Altuğ'a dönüştüm ya. Sakallarım çıkmaya başladı. Beyazıt Öztürk gibi reyleri söyleyemeyeceğim diye korkuyorum. Yalnız öleceğiz yalnız. Aman boş ver be. Niye sevgili yapalım ki? Niye öpüşelim? Niye el ele tutuşalım? Koronavirüs bulaşır maazallah. Zaten bence asıl başarı seksen milyon insanın içinde yalnız kalabilmektir. Ben yalnızlığa alışmışım zaten. Issız adamım ben. Ne öyle vıcık vıcık ilişkiler böyle. Kardeşlerim yanımda olsun ya. Burcu mesaj atmış. Özkan'dan hoşlanıyorum, buluşalım demiş. Konum atsın. Konum atsın, geliyorum. Neredeymiş? Hemen hemen gidiyorum. Titanic altyazılı izle. Arkadaş reklamı geçiyorum, bir daha reklam çıkıyor. Filmi açıyorum, Survivor parkurumu geçiyorum. Ersin Korkut muyum ben? Fıçı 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 aç şu filmi. İstemiyorum. Amerikan vatandaşı olmak istemiyorum. Bu çocuk Amerikan vatandaşı olsa filmi açardınız değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bu çocuk Giresunlu. Yeşil pasaportun senin olsun, kurban olayım şu filmi aç. Fener mi Galatasaray mı diye soruyor, delireceğim. Alex de Souza. Film iki saat, filmi açabilmek üç saat. Yeni birileriyle tanışmak ister misin? Hayır. Film izlemek isterim. Tek başıma evde yıkık gibi film izlemek isterim. Robot değilim. Vallahi robot değilim ya. Ekmek Kur'an çarpsın insan. Ben insan değil miyim? Dımdıralım. Şükür açıldı be. E filmin yarısı yok. Korsan film izliyorum diye tek gözümü kapatıp mı izleyeyim filmi? İngilizce filme Japonca altyazı koymuşlar. Bir film izleyeceğim. Uluslararası kriz yarattınız be. Sinemaya gidip bir bilete yirmi beş lira mı vereyim? İzlemiyorum ya. Kapat vallahi kapat. Benim zaten hayatım olmuş Titanic. Ben kendim batıyorum zaten.
Geldim aşkım.
Aa, erken geldin ya, daha oyalansaydın aşkım. Hayırdır, içeride işe mi başladın, mesai saatin mi bitti, ne oldu? Bir maskara alacağım diye girdin içeri, maskara ettin beni burada el aleme. Bilseydim ben burada güvenlik görevlisi olarak işe başlardım. En azından boşa beklememiş olurdum. Alo Müge Anlı mı? Tamam tamam, gerek kalmadı, buldum. Buldum, mağazadaymış.
Ya iki ruj arasında kararsız kaldım. İkisini de aldım ben de.
İyi yapmışsın aşkım. Dükkanı da alaydın, hisseye de ortak olaydın. Hem nasıl arasında kaldın? İkisi de kırmızı bunların.
Ya şeyi bulamadım ama.
Neyi?
Highlighter'ı.
Highlighter'ına şimdi başlatma. Ben içeride bu kadar saat kalsam bırak highlighter'ı, kaybolan gençliğimi bulurdum be.
Bak rimel aldım.
Rimel mi aldın? Ne yapacağım bu kirpikleri? Allah katına mı çıkaracağım? Sen bu far paletine bu parayı mı verdin? Bunu gözüne sürünce geleceği mi gösteriyor? Uzağa netlik mi atıyor? Sinyal mi veriyor? Uzunları mı yakıyor? Ne yapıyor?
Ha gelmişken şeyden de mi alsaydım?
Neyden alsaydın, canımı mı alacaksın da?
Maybelline.
Ne bileyim, ne alacaksın, al ne alıyorsan, ben gidiyorum artık, yeter. Ya Allah aşkına, yılbaşı haftası sınav mı olurmuş? Böyle gireceğim sınava, bak böyle gireceğim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Vallahi zor bir sınav olacakmış, ben öyle duydum. Ama üzülmeyin. Biz nelerin üstesinden gelmedik be. Bunun da gelemeyiz. Boş verin. Oo Burcu, çok şık olmuşsun ya bugün. Selin sen de çok şık olmuşsun ha. Ya işe bak, daha sınav başlamadı, ben iki şık arasında kaldım. Bence komik. Teşekkürler hocam. Hello. How are you taksi? Hello. Taksi. Unuttum ki ben bütün bilgileri unuttum. Taksi. Hafızamda beş megabayt yer kalmış. Hello. Kafamın içinde Azer Bülbül'le Ben Fero düet yapıyor. Benim sınav haftamla depresyon haftam çakıştı. Ben bu sınav kağıdına saygı duyarım. Çözmem. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Vallahi ben çok yoruldum. Bıktım ya. Bıktım. Sınav istemiyorum artık. Kardeşim yok mu bu hayatın bir dinlenme tesisi bir şey? Bir oturalım, bir soluklanalım, bir sucuk ekmek yiyelim, bir kendimize gelelim. Yeter ya, bıktık ya. Son zamanlarda evden çıkamıyorum. Dışarı çıktığım an ellerimi hissetmiyorum. Sanki ellerim benim değil de bir başkasının. Aa, kimin bu eller? Koca bir buz kütlesine dönüşmekten korkuyorum. Kar yok ama soğuğu var. Bazıları kilotlu çorap giyip çıkıyor. Ben üç tane içlik giyiyorum içime, yine üşüyorum. Bir gün dedim acaba olay kilotlu çorapta mı? Giyip çıktım kilotlu çorabı. Yine soğuk. Dışarıdayken bazen bacağım yok zannediyorum. Arkadaşlarla bir yere oturalım, sıcak bir şeyler içelim diyoruz. Sipariş gelene kadar yolda soğuyor zaten. Üstüne bir de arkadaş soğuk espri yapıyor. Moka oluyor sana ice mocha. Daha da üşüyoruz. Sibirya'dan soğuk hava dalgası gelse burası daha soğukmuş der. Bükemediği bileği öper geri döner. Soğuk hava. Bak dalgana. Giyinirken kaçak kat çıkıyorum. Zamlardan dolayı doğalgazı da açamıyorum. Bunu söyleyince de Silivri soğuk diyorlar. Ulan bizim ev daha soğuk. Doğalgazı açmayınca içimiz üşüyor. E açarsak da içimiz yanıyor. Resmen bir paradoks. Yani diyeceğim odur ki eksilerde gösteriyor hava durumu. Çekmekten yoruldum artık burnumu. Hangi kanalda yayınlayacaksınız siz bunu? Soğuktan hissedemiyorum elimi kolumu. Efendim, sanırım Türkiye iki bin yirmi simülasyonunu tamamlayamayacak. Neden? Ne oldu?
Kendiniz görün. Bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk ve bunlar da Türk kası. Sen Abdülhamit'i savundun. Ne Abraham Lincoln'u ya? Ben kimim? Alçak! Puşt! Sen ne diyorsun ya? Hello? Taksim? Aa, sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? How are you? Aa, senin kocanın evi yok ki. Hello? Senin kocanın evi yok. E var dendi. E bana var dendi. Efendim kontrolden çıktılar, biz müdahale edemiyoruz. Tüm tuşlara basıp bölüm mü geçmeye çalışıyor bunlar? Anlamadık. Virüs ne durumda? İşin ilginci virüs tüm dünyaya yayılmışken bunlara etki etmedi. Nurofen. Nasıl? Bütün hastalıkların Nurofen'in geçirdiğini düşünüyorlar. Ne yapacağız peki? Herkesi gözetim altında tutalım. Ne zamana kadar? Sabaha kadar buradayız bugün. Sabaha. Efendim iyi misiniz? Ay kötü oldum bir anda. Bunun bir çözümü yok. E var dendi. E bize var dendi. Kapat, kapat ya. Kapat yeter, kapat. Hadi bakalım T Y T matematik. Sen mi büyüksün ben mi? Sen büyükmüşsün. Tamam. Sadece denedim. Zaten ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Yusuf Atılgan'ın yayımlanmayan romanını basmışlar buraya. Sen hala kalıplaşmış yayınları mı çözüyorsun? Ya biliyorum yol kötü ama nasıl güzel. Sen ne yapıyorsun? Dört işlem. Kafadan. Komple. Sınava az bir zaman kaldı mı? Eh. Matematik netlerin arttı mı? Yok. Issız acun kaldı mı? Ne? İmdi yürek yırtılır. dokuz bin beş yüz kırk yedi. Cahit Arf oldun lan. D şıkkı. Nasıl çözdün? Bununla. Artık yeni nesil sorular böyle. Ayaküstü beş yüz kırk beş kişiyi daha eledim. Al. Bu ne? Öykülü matematik kitabı. Alanında tek eser. Matematikle Türkçeyi birleştirmişler. Tamamı yeni nesil ve Ö S Y M tarzı sorular. Bütün sorular çözümlü. Anlam karmaşası yok. Bu matematik kitabını Türkçe öğretmenleri bile inceledi. Sınava az bir zaman kala kendini kontrol edebilmen için son bir fırsat. Bu kitap sınav stresi yaşayan ve sınavdan korkan başta sen olmak üzere herkes için hazırlandı. Güzel.
Aldın mı?
Aldım aldım ama karneyi değil. Hoca karneyine sayısal loto vermiş, gidip onu oynayacağım şimdi. sıfır, bir, iki, üç, bir, sıfır. Yeni bir kod sistemi falan mı bu, ne bu? Şuraya bak, din dersin bile düşük. Küçükken camide Smackdown oynamayacaktık. Vallahi hep ondan oluyor. Hadi din tamam da ben bu dersten nasıl düşük aldım? Ben bu dersi geçmek için kırk takla attım.
Hangi ders?
Beden, bak tarih de düşük. Abi tarihçi bana taktı ya, kafayı taktı bana. Zannedersin Şehzade Mustafa'yı ben öldürdüm. Haçlı seferlerini ben başlattım sanki. Neymiş? Sınavda Türklerin tarihteki en büyük başarısına Arif'in Manchester'a attığı gol yazmış. Ulan mis gibi gol işte. Ya İngilizcem nasıl düşük gelebilir benim? Sor bana İngilizce bir şey.
How can I get to Taksim?
Taksi. Hello? Matematikten de kalmışım. Hocayla tartıştım, kesin ondan bıraktı. Dedim hocam bu matematik sayılarla ilgili bir ders değil mi? Evet dedi. E dedim bu harflerin burada ne işi var o zaman? Bırakmış. Edebiyattan nasıl kalmışım ben? Ben edebiyattan kalamam abi. Hoca kesin tecahülü Akif yapıyor.
Arif.
Ne?
Akif değil, Arif.
Tek sorunumuz bu mu gerçekten? Her şey iyi güzel, tek sorunumuz bu mu?
Ne oldu lan?
Ayrıldık Burcu'yla.
Neden?
Ne demek neden? Kız Sivas'ta kafayı bozmuş. Nasılsın diyorum. Sivaslıyım, sen nasılsın diyor. Beni telefonuna ne diye kaydetmiş biliyor musun?
Ne diye?
Sivas Kangalım diye. Tutturdu evlenelim Sivas'a taşınalım diye. Evlenince de evde Sivas Kangalı besleyecekmişiz. Evde Sivas Kangalı. Hem dedim Sivas'a gidince ne yapacağız orada? Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni diyor. Ya bazen diyorum ki bana güzel bir şeyler söyle, iltifat et böyle. Sivas kebabım diyor. Kesme aşım, kelle tatlım benim diyor. Ya biz birlikteliğimizin elli sekizinci gününü kutladık ya, düşünebiliyor musun?
elli sekiz ne alaka?
Sivas'ın plakasıymış. Hediye olarak da Sivas Spor atkısı almış bana. Burcu dedim sen Sivaslı değilsin. Sen Sivas'ın ta kendisisin dedim. En son dedim ayrılalım artık. Yok dedi ayrılmayalım. Sabaha kadar burada bugün dedi. Ben de kaçtım geldim buraya.
O nereye gitti?
Sivas'a gitmiştir. Nereye gidecek? Bak beş seneye kalmaz oranın belediye başkanı olur bak görürsün.
Merhaba, bir soru sorabilir miyiz?
Buyurun.
Yeni yıl size şans getirdi mi?
Ne şansı kardeşim, bir ölmediğimiz kaldı. Bu yılın sonunda hayatta kalabilenler bordo bereli. Sanırım hepimizin sayısı biraz daha azalınca kafes dövüşüne başlayacak. iki bin yirmi sal bizi. Herhalde easy oynamaktan sıkıldı, seviyeyi harda getirmiş, ondan böyle oldu. Uğraşma kanka, manyak olursun. Bir ayda elli yıla yetecek kadar olay yaşadık be. Gündeme yetişemiyorum. Hayret, nasıl yaşıyorum? Kopacaksa kopsun kardeşim şu kıyamet artık, bu nedir? Yaşamak ölmekten hazin geliyor. Yeni yıl beklentilerimi karşılamadığı gibi bir de elimdekileri almaya yelteniyor. Baba baba baba. Havuç kafaya bak. Mutluluk istedik yok. Para istedik yok. Aşk istedik yine yok. E kardeşim sen niye geldin o zaman? Mutlu olmak için illa bekçi mi olalım? İnsanları Instagram'dan takip mi edelim?
Olacak, olacak, olacak.
Olacak, olacak, olacak. Kardeşim ben gidiyorum iki bin on dokuza. Ya da yok mu bir bilim insanı? Zamanı bükelim, kara deliğin içinden geçelim. iki bin yirmi bire gidelim. iki bin yirmiden davacı. Garibanın yüzü gülür mü be? Allah kahretsin. Bu nedir? Tabii bravo, doğalgaz faturası. Ben zaten e, malım, bilmiyorum ben bunun ne... Ben bir doğalgaz faturası nasıl altı yüz elli lira gelebilir? Geceleri ocağı açıp intihara mı teşebbüs ediyorsunuz? Bu evde gizli gizli ejderha mı pişiriyorsunuz? Bizim evde nükleer bir deney mi oluyor? Nükleer santral mi burası? Ben altı yüz elli lirayı bozdursam yaksam şu ortada daha çok ısınırız. E bunun yarısı vergi. Meclisteki doğalgazın faturası da bize gelmiş. Bundan sonra hep beraber salonda yatıyoruz. Kapatın diğer bütün petekleri kapatın. Televizyonda Petek Dinçöz bile görmek istemiyorum. Arı belgeseli falan da izlemek yok bundan sonra. Bal peteği çıkarmaz Allah, ondan bile fatura gelir. Ne yapacağız bundan sonra? Hep beraber sıcak nefes. Bak camlar bile buğulanmaya başladı. Hanginiz sarımsak yedi? Devletimiz sağ olsun, biz hep beraber aynı odanın içinde birlik beraberlik içinde yaşayalım diye doğalgaza zam yapmış. Şimdi ben burada çok hassas bir ayar yapacağım, tamam mı? Hep böyle kalacak burası. T R T müziği buldum lan. Neyse kapatalım da buradan da T R T payı almasınlar. Ben size şarkı söylerim hep beraber. Kombili bili bili bom bom. Kapatın şu kombiyi, canım sıkmayın.
Alo merhaba. Benim kargom şu an nerede acaba? İnternetten takip ediyorum bakın. Oradan oraya dolaşıyor. Hanımefendi, İstanbul'dan sipariş ettiğim kargo neden Şanlıurfa'ya gitti? Ben İzmir'deyim. Oraya kadar gitmişken Göbekli Tepe'ye de götürün bari. Tarih öğrensin, medeniyet görsün kargo. Bakın dün de Kars'a gitmiş. Doğu Ekspresi mi yapıyor bu kargo? Benim kargoma Türkiye turu hediyesi falan mı çıktı? Geldik yoktunuz ne demek hanımefendi? Bordo bereli misiniz siz? Evdeyim. Vallahi evdeyim. Şu an varlık felsefesi mi tartışalım? Tabii siz de haklısınız, doğru. Belki de çok fazla ben evdeyim dedim. Beynim benimle bir oyun oynuyor. Ben aslında dışarıdayım ama evdeymişim gibi zannediyorum. Annemin kızlık soyadını ne yapacaksınız hanımefendi? Onun da mı memleketine götüreceksiniz kargoyu? Gitmişken dedemlerin de elini öpsün bari. Bakın kargonun gelmesini geçtim. Sabit bir yerde dursun, ben gidip alayım. Ankara nasıl? Ortak nokta kesişim bak. İzmir, Şanlıurfa kesişim. Gitmişken Atatürk'ü de ziyaret ederim ben kargomla. Oh tamam ben de... Tamam bakın rica ediyorum görevli arkadaşlara söyleyin benim kargomu röveşata atmasınlar. Ben gelip kurtaracağım o kargoyu oradan. Tamam.